Anam, helal olsun vallahi, erkek adammış.
Patladı be sıkıntıdan kaç gündür. Ben de olsam kırardım vallahi. Aferin.
3 günde 30 paket sigara içmiş.
Kendini aşağı mı atacak Cafer amca?
Yok aslın, niye kendini alsın? Şöyle durun yalnız Gül, tahtaları kafamıza atabilir ama.
Ama çekil şöyle, kafanı mı kırtacaksın salak salak?
Benim adım Cemil. Kimsenin esiri değilim ben. Cemilleri öyle tahta perde mahta perde sökmez. Kırdım işte.
Ne yapıyor yine o baykuş?
Cemil Bey amca Herkül gibi penceredeki bütün tahtaları kırdı.
Ha, intihar falan etmesin de.
Yok amcacığım öyle değil. O da senin gibi karısına kızmış.
Ne konuşuyorsun sen öyle aptal aptal? Al köpeğini git şuradan hadi.
İşte hepinizin önünde söylüyorum. O içerideki Sevim Hanım da duysun.
Aa, aman Gül, al kızları kaç, atıyor.
Aman aman çekilin. Ne yapacağı belli olmaz o ayyaşın. Bak hala dikiliyor. Çekilsene şuradan evladım.
Yeni yılda yepyeni bir Cemil göreceksiniz karşınızda. 2000'li yıllara hazırlanıyorum. Savulun, dağıttım, parçaladım gördünüz.
Helal olsun.
O kadar. Parçalarım. Benim adım Cemil.
Ah Halis! Oh mein Gott! Ne oldu öyle yavrum?
Cemil amca penceresini kırdı anne. Öyle güzel ki karısına sinirlenmiş.
Aa, sen de orada duruyor musun yavrum? Ya kafana bir şey gelse Allah korusun?
Söylüyoruz ama efendim dinlemiyor ki oğlunuz.
Dinler efendim, benim oğlum büyüklerinin sözünü dinler. Hadi yavrum Halis, al abadiyi git, hadi.
Gidiyorum anneciğim.
Aman aman bahçeyi falan kirletmeden hadi yallah.
Aa, yallah yok efendim. Terbiyeli köpek o, kirletmez. Kirletse bile bakın faraşımız süpürgemiz elimizde. Biz pisliğimizi topluyoruz.
Aman size de bir şey söylenmiyor Alaman bozuntuları. Cafer.
Buyurun.
Toplayın şunları koyun bir köşeye.
Baş üstüne. Yardım et Gül.
Yeşim hadi kızım sen geç kalma okuluna.
Koy şunları da çantana kızım.
Zır deli bu adam. Çok tehlikeli. Tutmalı bir zabıt doğru tımarhaneye.
Hadi kızım hadi. Başladı yine zaptı.
Genel kurul var ya, bırakıyormuş yöneticiliği.
Aman defolsun.
Yok Gül, bırakır mı o domuz? Taktik taktik.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Yok canım, ne gizlisi. Baykuş baykuş. Deli hakikaten. 3 günde 30 paket sigara içmiş.
Bundan sonra böyle.
Tamam.
Ha, herkese de söyledim.
Duydum.
Gezerim, tavla oynarım, biramı içerim. Kimse karışamaz.
Karışan yok zaten. İstediğini yap.
O kadar. Yaparım. Benim adım Cemil.
Cemil Cemil.
Sigarayı bıraktım.
Öyle mi? Memnun oldum.
Yepyeni bir Cemil göreceksiniz bundan sonra karşınızda.
Görelim.
İçkimi kimseden saklamam. Ortalıkta içerim.
İç geber.
Terzi yamağı yok senin karşında. Benimle güzel konuş.
Bana bak, tepeme attırma benim. Ne yaparsan yap dedim. Karışmıyorum o kadar.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Şu tahtaları getirdim ama.
Ne olacak onlar?
Belki yine lazım olur.
Aman yok yok, serbest bundan sonra, al götür.
Götür görmesin gözüm onları. İşkence aletleri.
Bira falan söyleyeceksen çekinme, söyle.
Kimseden korkum yok benim. Söylerim.
Anam.
Getir 10 kutu. Bundan sonra şişe şangırtısı yok.
Anam ne diyorsun yenge?
Hah. Yengen karışamaz.
Getir getir, her şey serbest, ben karışmıyorum.
Anam.
Duydun mu? Benim adım Cemil.
Hakikaten Cemil'miş. Tebrik ederim vallahi.
Bambaşka bir Cemil var artık karşınızda beyefendi.
Hadi inşallah.